Bu gözaltı süreçlerinizde mesela benim bildiğim Adil Serdar Saçan'la da çok e, şeyiniz oldu yani şeyde, emniyette.
Evet. Evet.
Onu da affediyor musunuz?
Bakın Adil Serdar Saçan dedi ki bana e, em, e, odasına götürdü. Ben gözlerim bağlı. Eller, ben yedi gün yerde betonda oturttular ve hiç uyu, uyutmadılar. Yedi gün. Yani uyanın mutlaka uyuyor. Yani artık e, beynimi çatlatacak hale getirdiler o derece. E, yerle dedi, betona bak dedi, beton yerle ayağın arasında ne kadar mesafe var dedi. Ölümünle hayatın arasında bu kadar mesafe var dedi. Yani ona göre tavrını koy dedi. Yani artık kim bilir, yani intihar etti de denebilir tabii. Çünkü oldu biliyorsunuz emniyette. İntihar etti diye. Bitti o kadar yani. Hakikaten intihar etmiş olabilir, et, etmemiş de olabilir. Şahidin yok, ispatın yok. Pencereden attı kendini dese bitti. O kadar. Atmıştır yani. Nasıl ispat edeceğiz? Ben dedim siz ne diyorsanız hepsine uyacağım. Yani ne, ne, ne yapacaksa. Ama buna rağmen muazzam işkence gördüm. Yani muazzam işkence gördüm. Ve ben kimseye de bunu söylemedim. Yani işkencenin e, mesela arkadaşlarım sakatlandıkları için şikayetçi oldular. Yani genç yaşta mesela genç kız birinin belini çıkarttı, birinin kolunu çıkarttılar. Yani mahvettiler askılarda. Yani elektrik almayan hiç kimse yok bizde. Elektrik verilmeyen hiç kimse yok. Ben dahil. Ya muazzam işkence yaptılar. E, o işkence ortamında bana getirdiler. Sen dediler çete lideri misin? Evet ben çete lideriyim dedim. Kan kampanyası sen mi yaptın? Evet ben yaptım dedim. Şu kadınları hiç tanımadığım insanlara bana laf söylettiler. Yani mesela hiç tanımam, bilmem etmem. Bunları sen mi yaptın? Evet yaptım dedim. E sıkıysa deme. Yani kaç defa provası yapıldı. Sonra getirdiler beni kameranın önüne oturtturdular. Biliyorum gizli kamera çekimi yapıldığını. Şimdi anlat aynı şeyleri dediler. E aynısını anlatmış. Sonra iftiharla televizyonda yayınladılar. Baktılar nasıl konuşuyor? Bülbül gibi şakıyor diyorlar. E kardeşim sen o kadar elektriği alırsan, o kadar işkence ve ölüm tehdidi altında olursan ve o kadar insanları kurtarmak istersen, kabul etmenin dışında ne yolun var? Yanımızda avukat yok. Avukat yok. Avukatsız alındı ifadeler. Ve kahredici bir işkence. Yani tahmin tahayyül edeceğiniz gibi bir işkence değil. Ama elhamdülillah aşıkların vasfıdır bu. Aşık özelliğidir. Acı çekmeden cennet yok. Allah'ın rızası da olmaz. Sahabeler de ağızları burunları doğranıyordu. Allah aşkına divane oldular. Ben de Allah aşkına divaneyim yani. İnşallah. Buyurun.
Affediyor, affediyor musunuz?
<clears throat> İnşallah. Tabii ki yani ben hiç kimsenin şikayetim yok zaten. Benim şikayetim yok. Yani beni göremezsiniz öyle hiçbir yerde şikayetim yok.
Yani hakikaten mesela ben görüyorum onların e, götürülüp getirilmelerine ait görüntüleri. Ya içim ürperiyor, acayip sıkılıyorum, rahatsız oluyorum. Mesela cezaevlerinde dediler ki nöbetleşe yatıyorlarmış dediler yatakta. Ya acayip rencide oldum, rahatsız oldum. Canım yandı. Bilmiyorum adamı, tanımam bilmem. Ya benim vatandaşlarımın acı çekmesini ben istemem. Hürriyet içinde olalım ya, birbirimize gülelim, sevelim, sokaklarda selam verelim. Kimse kimsenin yüzüne bakamıyor sokakta. Ben sık sık dışarıya çıkıyorum. Eskiden çıkmıyordum. Ee, sık ölüm tehdidi aldığım için. Şimdi biraz daha ortalık rahatladı yani, daha şeyim. Ee, çıkabiliyorum. Ya bir neşe olsun yüzünüzde, bir şey olsun. Mesela bir çiçeklere bakın, çocuklara bakın, küçük mesela minik tatlı çocuklara bakın, kimse ilgilendirmiyor. Buz gibi suratlar ve birbirine insanlar korkuyla bakıyorlar. Ya bu kalksın, cennete çevirelim şu vatanı yani. Neşe içinde yaşayalım. Mutlu olalım, sevinçli olalım. Her şeyimiz var. Allah'a çok şükür muazzam güzel bir vatana sahibiz. Gece gündüz herkes birbirine uğraşıyor. O ona iftira atıyor, o ona iftira atıyor. Onlarla uğraşıyoruz.